Şimdi bu hafta Time dergisinden çok önemli bir kapak geldi. Burayı özellikle izleyicilerimiz takip etsin. Economist'in kapaklarını bugüne kadar uzmanlarımız yorumladı. Time dergisinden de aslında Ne Var Ne Yok'un ilk bölümünden bu yana konuştuğumuzun işte kapak hali.
İşte kapak hali. Her şey.
The Great Reset.
Yani büyük sıfırlama.
Büyük Reset. Büyük sıfırlama diyor Time dergisi.
Evet. Bu kadar açık, net ve özellikle son tabloyu görüyor muyuz Türker Bey şurada son parça?
Yakından da versin yönetmen arkadaşımız kapağı. Evet.
Yani dünyayı tabii tadilat etmişler, yeniden ya da yeniden yerleştiriyorlar şu anda.
O parçayı çıkarmışlar dünyada. Tadilatta.
En son yerleştirecekleri parça bakın İspanya Akdeniz bölgesi. Türkiye'nin de olduğu kısım. En son tabii bil, bilakis bunu bilerek yapmışlar.
Ha şurası evet. İspanya, Fas, Mısır.
Bu kısmı koymalarının sebebi şu, neden olduğunu söyleyeyim.
Neden?
Dünyanın en büyük rezervleri şu anda bu bölgede bulundu. Özellikle de Doğu Akdeniz'de. Bu rezervlerde hangi rezervler? İşte kaya gazı diyoruz, doğal gaz diyoruz, petrol rezervleri diyoruz. Fakat sorun şu ki artık küresel sosyalistlerimiz, tırnak içerisinde söylüyorum, ya da kapitalist sosyalistlerimiz bize diyorlar ki dünya eskisi gibi olmayacak. Bundan sonra artık dünyayı dizayn ederken çevreci yaklaşımlarla dizayn edeceğiz. Ona göre biz sizin fosil yakıtlarınızı dünyada kullanmanızı istemiyoruz. Şimdi kıyamet burada kopuyor. İstemiyoruz dediğiniz andan itibaren ne yapacaklar biliyor musunuz Türker Bey? İstedikleri şey şu. Buradan Doğu Akdeniz'den çıkacak bütün gaz yatakları, petrolü tüm dünyanın hizmetine sunmak istiyorlar. Oradaki ülkelerin hangi ülkeden çıkarsa çıksın uhdesine bırakmayacaklar bu işi.
Hmm.
Amaçları bu ve dolayısıyla diyecekler ki fazla karbon salınımı olmasın, dağıtalım. O yüzden bu parça en zor parça.
İlginç yani bu parçanın özellikle seçilmiş olması. Bakın Time dergisinin hemen üstünde işte The Great Reset, büyük sıfırlama şeklinde tarif ediyorlar ve şantiye halindeki bir dünya. Biz boşuna kitapta başlangıç demedik hocam.
Aynen öyle.
Başlangıç iki bin yirmi hakikaten de.
Çok doğru ve bakın Türker Bey ne ekiyor? Ağaç ekiyor, yeşil ve dünyayı da olabildiğince mavi ve yeşil göstermiş.
He. Aa evet bir dakika, ben buna dikkat etmemiştim.
Olabildiğince.
Ya bu hep yeşil.
Hep yeşil. Yani artık bundan sonra çevreci yaklaşımlarla sürdürülebilir büyümeyle şekillenecek yeni bir dünya. Peki bu dünyanın başını kim çekecek? Çin çekecek. Çin modeli. Az sonra dergilerde de gösterebilirim bu Çin modelinin nasıl işlendiğini. Çin'in gayri resmi ama Türkiye'de olan bir dergisi var. Onda da gösterebiliriz başlıklarını.
Birazdan evet.
Şimdi dolayısıyla bu şu anda Trump ile Biden,
Hocam buradakilerin acaba bir şey anlamı var mıdır?
buradakilerde bakın çocuk gelecek nesillere işaret ediyor.
Çalışanlara.
Yani çocuğu e, yanında taşıyan bir anne var ve yeni bir dünya, güzel bir dünya olacak diye gösteriliyor. Şimdi Biden, Biden'a bir suçlamada bulundu Trump son seçim arefesinde, biliyorsunuz, dedi ki sen petrolü ve doğalgazı Amerika Birleşik Devletleri'nden çıkarmak ve yok etmek istiyorsun. Bizim petrol endüstrimizi yok etmek istiyorsun dedi Biden'a. Çünkü Biden gerçekten de bunu söyledi. Dedi ki artık Amerika'da petrol kullanılmayacak. Artık Amerika'da gaz kullanılmayacak, dönüştüreceğiz dedi. Trump da o yüzden dedi ki bakın Amerika'yı yok etmek isteyen bir küreselci Çinci Biden var. Bununla mücadele.
Hmm.
İşte bu tabloda bunu gösteriyor.
Birazdan Economist'in Biden kapağını da göstereceğiz. Peki Time dergisinin kapağını unutmayın. Hepsini birleştireceğiz parçaları. Tabii. Bu öyle bir program. Bütün parçalar birleşecek. Madem dergi kapaklarından gidiyoruz. Economist birçok şeye daha önceden haber verir ve Economist Biden'a çok açık bir destek verdi seçimden sadece üç dört gün önce.
Evet, Türker Bey ne yazmış? Orada demiş ki Amerika zaten bölünük bir ülke. Zaten parçalanmış bir ülke.
Bayrakta görün, parçalanmış, yanmış.
Biden tabii tabii parçalamış.
Buraya yakın görün arkadaşlar.
Biden bunu tam anlamıyla engel olamaz ama süreci yavaşlatabilir mealinde bir cevap var orada, yazı var.
Hmm.
Fakat Trump gelirse felaket olur.
Niçin Joe Biden olmalı?
Yani tabii ama The Economist burada aba altından sopa gösteriyor. Biden'a tam destek. Fakat Biden'a rağmen diyor ki Biden gelse bile çok fazla farklı bir şey yapamaz. En azından süreci dondurur. Ama Trump gelirse daha kötü olur demek istiyor. Bu Amerika Birleşik Devletleri'nin parçalanmışlığının bir göstergesi. Bu aynı zamanda Fed'i kuranların, o önemli ailelerin, işte sekiz aile, bu ailelerin nasıl Amerika'dan sermayelerini başka bir yere taşımaya çalıştıklarının göstergesi. Neresi? Çin. O yüzden işte o hanedanlar diyor ki Amerika artık bizim için bitti.
on iki B'yi verir misiniz arkadaşlar? Ee, yine Economist'in bir kapağı. Madem birileri bu işleri kontrol ediyor. The Big Reset diyor. Son kapağı The Economist'in. <laughs> October hocam. Who controls the conversation?
İşte sosyal...
Konuşmalarımızı kim kontrol ediyor sosyal medyada ve free speech normal konuşmalarda?
Evet. Şimdi burada ama <laughs> girdiğini işte burada The Economist eğer bunu veriyorsa kontrol eden güç yine The Economist'in arkasında olduğu sermayedir.
Mouse'un tık diye böyle girdiğini görüyoruz.
Bunu hiç farklı düşünmemek gerekiyor. Çünkü bugün Trump'ın giriştiği mücadele içerisinde, ya ben Trumpçı falan değilim ama şunu söylemek istiyorum. Kendisinin aktardığı, söylediği kadarıyla Google'a karşı mücadele yürütüyorum dedi.
Hı hı.
Twitter'a karşı mücadele yürütüyorum dedi. Facebook'a karşı yürütüyorum dedi. Ve bütün
E, Twitter yasaklıyor Trump'ı, tweetlerini siliyor.
siliyor. Ve dolayısıyla da bunların hepsi bana karşı sansür uyguluyorlar dedi. Şimdi burada da The Economist şunu sorguluyor. Yani aslında biz bu işin içinde yokuz ama e, bir Trump'a da bir gönderme gibi, ama bu işin sonuna kadar içindeler ve sansür politikalarını belirliyorlar. Artık şunu gördük. Instagram'da bir yayın yaptığınız zaman Instagram size ne gönderiyor Türker Bey? Bu yanlış bir bilgidir, doğrulanmamıştır veya işte e, ama onu kendi sansür anlayışı çerçevesinde söylüyor.
Evet, evet.
Mesela E, Fauci'nin yaptığı maskeyle ilgili bir açıklama var. Onu maalesef kendisi oraya hemen aşağı yazıyor, diyor ki bu diyor böyle böyle böyledir. E, size bilgi olarak veriyorum. Doğru bilgi değildir. Buraya tıklatın, doğrusunu bu. Ya
Hocam ben şunu anlıyorum bu kapakta. Kardeşim ne yaparsanız yapın her şeyimiz kontrol altında. Her şey bunların elinde.
tabii tabii. He, hepsi kontrol altında.
Ama bunu umutsuzluk, bir korku pompalayayım diye söylemiyorum yani. Hani bunu bilelim, bilerek yaşayalım.
Zaten Türker Bey dijitalizmin içerisine sokmaya çalışıyorlarsa bizi, zaten sistemi çok iyi kurmuşlar demektir ki bizi tamamen ellerinde oynatmak istiyorlar. Ki yeni bir dijital para, dijital dünya gelsin, tam bir kölelik sistemi gelsin diye bu karşımıza çıkartılıyor. Ama The Economist çok cesur bu konuda. Hiç de çekinmiyor. Yani beni, ben kendimi ifşa etmişim, etmemişim umurumda değil.
Alenen.
Çünkü para bende, güç bende, kontrol bende. İnsanların uyanışını da çok önemsemiyor ama ben önemsiyorum.
Şimdi hocam tekrar Time dergisinin kapağını versin arkadaşlar.
Hem kapağa bakalım hem de tabii içeriğine de bakalım. Önce siz kapak hakkında söylediklerimizi izleyenler hatırlasınlar.
Evet.
Yeni bir dünya geliyor dedik. Sürdürülebilir gelişme bu dünyanın yeni parçası olacak. Çevreci yaklaşımlar yeni parçası olacak ve bu ay çıkan bütün ekonomi dergilerinde ve iş dergilerinde sürdürülebilir büyüme ve çevreci yaklaşımlar konu edilmiş. Şimdi onları da birazdan Türkiye'deki çıkan dergiler, biz bunları anlattığımızda fantazi diyenler utansınlar.
Ya Türkiye'deki çıkan dergilerde de.
Yani bunlar işte biz aylar önce bunu söyledik. Hatta ben yeşil dijitalizm geliyor dedim. Hatta yıl oldu Türker Bey bunları konuştuğumuz zaman. Şimdi dergiler bu projeyle karşımıza çıkıyor. Ayrıca Time dergisinin içeriğine bir bakalım. Kim var burada? Hemen gösteriyorum bakın. Bu kişi I M F'in şefi. Hemen söylüyorum. Kristalina Georgieva.
Kristalina Georgieva.
I M F'in şefi Time dergisi içerisinde bir makale ele almış. Ve diyor ki aşağıda, yani dünyayı dönüştürmek için yüz yılda bir Covid virüs vasıtasıyla elimize bir fırsat geçti diyor.
Allah Allah.
yüz yılda bir gelecek bir fırsat elimize geçti diyor. Bakın bunu I M F'in şefi söylüyor. Ve ne diyor burada bakın? Bu e, bu fırsatta geleceği yeniden şekillendirecek. Şimdi virüsü de bunlar bir fırsat olarak görüyor. Sadece o demiyor. Bakın burada iş adamları. Şöyle göz koyayım daha güzel göstereyim.
Tabii tabii. Sıkıntı yok hocam.
Hemen iş adamlarını da bakın Time dergisi içerisinde ne demişler?
Bu kapağın olduğu derginin içinde kimlerin röportajları var?
Evet. Stewart Butterfield diyor ki Covid on dokuz bütün e, iş ahlakımızı, yani çalışma biçimimizi sonsuza dek nasıl değiştirecek diyor. Bakın. Şöyle göstereyim.
That could make the world better.
Evet.
Dünyayı daha iyi yapabilir.
Ya, e, ve e, ha evet, change how we work forever.
Daha iyi hale getirebilir.
Evet. Ve ayrıca bakın burada Lily Cole, we must turn this crisis into an, yani bir bu krizi diyor bir fırsata çevirmeliyiz diyor.
Fırsata çevirebiliriz.
Şimdi burada.
Dünyanın daha iyi bir yer haline gelebilmesi için diyor.
E, aynen öyle. Hepsi de aynı konu başlığı çerçevesinde Covid on dokuzu bir fırsat olarak görüyorlar.
Yani bir dakika. Burada sizler komplo teorisyenleri olarak E, şunu söylüyorsunuz hep. Kardeşim bu koronavirüs başından beri birileri için bir fırsattı. Evet virüs olabilir ama bunu fırsata çevirenler var. Aslında bu haklılığınız Time dergisinde ortaya çıktı hocam.
Ortaya çıkmış oldu. Aynen öyle. Şimdi daha ötesini söyleyelim. Bakın gösteriyorum dergileri. Bu Türkiye'de çıkan dergiler. Bu Çin'in yarı resmi bir organı gibi Türkiye'de çıkıyor bu dergi. Çok önemli bir dergidir. Şimdi yeni dönem demiş bakın başlık, bu ay çıkan dergi bu. Ve çevreci yaklaşımlara vurgu yapıyor.
Sürdürülebilir.
Sürdürülebilir büyüme. Çin bunun öncüsü olacak dünyada diyor. İşte Time. Time dergisiyle aynı şey. Sonra bunu aldık. Okusunlar. Okumadan öyle ahkam kesmesinler. Biz okuyoruz işte bunları. Ve Z raporu diye bir dergi. Bakın burada da ne yapmışlar? Binaların hepsine maske takmışlar. Ama şurada bir yazı var. Şuydu galiba.
Biraz yakın girseniz arkadaşlar o maske takılan binalara.
Şöyle. Orada bir yazı var. Evet, onu da görebiliriz maske takılan e, binalara. Bu muydu?
İklim felaketinden kaçınmak için son şans.
İklim felaketinden kaçınmak için son şans ne demek? İşte artık dünyayı yeniden şekillendirirken o petrol vesaire bunları kullanmayacağız. Çevreci dijital bir dünyaya giriş yapacağız ve ağaç koymuş o gökdelenlerin arasına. Sonra yine bu ay çıkan bir de dergi ve burada da bakın bunun baş e, şeyi de güzel.
Aa, bu da çok önemli bakın.
Şu
Pandemi ve zihinleri resetlemek. Beyni resetliyorlar.
beyni resetliyor. Sadece dünyayı değil, beyni de resetleyeceğiz diyor artık bundan sonra. İnsanlar değişecek. Yeni tip bir insan gelecek dünyaya. Hani biz diyoruz ya X kuşağı, Y kuşağı, Z kuşağı. Hani bunun son kuşağı? Bitti. Alfabe bitti. İşte yeni insan tipi gelecek. Beyni resetlenmiş ve Neuralink'ler buralarda da konuşulmaya başlanmış. İşte üç dergi aynı ay içerisinde çıkmış ve Time dergisiyle birlikte aynı şeylere vurgu yapıyorlar. O yüzden bunları bilmeden e, konuşmamalarını rica ediyorum. İşte gördüğünüz gibi bunların hepsi içerikleri dahi bizi doğruluyor.